Evet çocuklar, merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber üçer üçer çarpma işlemini öğreneceğiz. Hazır mıyız çocuklar? Haydi o zaman başlayalım. Çocuklar, üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. üç kere üç, dokuz. üç kere dört, on iki. üç kere beş, on beş. üç kere altı, on sekiz. üç kere yedi, yirmi bir. üç kere sekiz, yirmi dört. üç kere dokuz, yirmi yedi. üç kere on, otuz. Alıştırma zamanı. Haydi bakalım öğrenebilmiş miyiz? üç kere bir çocuklar kaçtı? üç. üç kere iki kaçtı? altı. üç kere üç çocuklar kaçtı? dokuz. üç kere dört çocuklar kaçtı? on iki. üç kere beş çocuklar kaçtı? on beş. üç kere altı çocuklar? on sekiz. üç kere yedi çocuklar? Evet söyleyin. yirmi bir. Aferin size. üç kere sekiz çocuklar? yirmi dört. üç kere dokuz çocuklar? Evet söyleyin bakalım. Aferin size. yirmi yedi. Ve son olarak çocuklar üç kere on, otuz. Tebrikler çocuklar. Hepinizi alkışlıyoruz.